Evet, ben geldim. Çok güzel bir enerjiyle geldim. Venüs kızı olarak geldim. Yetmedi. Nisan ayında güzelliğimize güzellik katacak, bizi ışıl ışıl parlatacak, elimize attığımız her şeyin bize güzellik yansıtacak çok güzel tarihleri sizlerle paylaşmaya geldim. Şimdi size çok güzel haberlerim var. Nisan ayında Venüs'ün ve Merkür'ün beraber Boğa burcunda olduğu bir enerjiyle başlıyoruz. Şimdi vereceğim tarihler saç, tırnak, cilt, estetik operasyonlar. Bunları destekleyen ve güzellik, kalıcılık, sağlamlık vaat eden, güzellik için çok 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 uygun ve önemli, olumlu sonuçlar getiren bir enerji bu. O yüzden bir şeyleri uzun vadeli olmasını istiyorsanız ve kalıcı, sonuç odaklı, güzelliğinize de güzellik katmak istiyorsanız aslında doğru yerdesiniz. Güzel bir enerji hakim Nisan ayı itibariyle. 21 Nisan. Şimdi 21 Nisan tarihinde Merkür retro hareketle başlıyor arkadaşlar. Öncesindeki gölge döneminde biz pek sevmeyiz ama 21 Nisan sonrasında hiçbir şekilde işlem yaptırmıyoruz. Saç kestirmiyoruz, kalıcı cilt bakımları, estetik operasyonlar, ufak tefek işlemler bile olsa yaptırmaktan kaçınıyoruz. Ama 21 Nisan öncesine kadar bu süreci mutlaka değerlendirin. Çünkü Venüs güçlü ve kalıcı bir enerji bize 21 Nisan'a kadar etki halinde olacak. 1 ve 21 Nisan arasında kalıcı ve güzellik adına atılan adımları çok güzel bir şekilde destekleyecek. Bir diğer önemli nokta da eğer estetik, botoks, dolgu işlemleri yaptırmayı düşünüyorsanız ay boyunca Mars Yengeç burcunda olacak. Biliyorsunuz ki Mars iğneli işlemler, bıçak altı operasyonlar, ameliyatları bizlere anlatır. Mars Yengeç burcundayken çok güçlü bir etkide değildir. 20 değil 21 Mayıs'a kadar güçsüz bir konumda olacak. O yüzden biz aslında genel anlamda astrolojik olarak bu tarihler arasında cerrahi operasyona pek fazla tavsiye etmiyoruz. Sadece şöyle bir avantajımız var. Satürn'den destek alacak, Kuzey Ay düğümünden destek alacak. Gökyüzünde dediğim gibi boğa enerjisi var. Burayı da destekleyecek. En azından şu tarihler arasında bu tarz işlemler yaptırmanızı öneririm. Yani 22'sinden sonra rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Zaten hemen hemen aynı tarihlere denk geliyor. Yine de dipnot olarak ben bunu düşeceğim. Genel olarak bu tarz operasyonlar için çok acil ya da sıkışık zamanlarda değilse 21 Mayıs'a kadar yaptırmanızı tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi bıçak altı ve iğneli operasyonları. Şimdi burası çok önemli.
6 Nisan tarihinde Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Zaten herkesin de bildiği üzere dolunay ve yeni ay tarihleri başlamak ya da bir eylem yapmak için çok doğru zaman değildir. Ay vücuttaki sıvılarımızı yönetir. Yani daha fazla ödem tutmak, şişmeler, morluklar veya daha fazla kanamalı işlemler, kanamayı durdurmamak ya da kanamayı durdurmak zor olmak gibi. Şimdi bu dolunay Terazi burcuyla etkili. Şimdi Terazinin de yönesi Venüs, Ay da bizim sezgilerimizi ve duygularımızı etkilediği için hepimiz aslında bu tarihte bir şeyler yapmak, bir güzelleşmek, değişiklik yapmak isteyeceğiz. Saçımızdır, tırnağımızdır, aman kaşımızdır, bunları değiştirmek isteyeceğiz. Ama Şiron karşılıklı bir dolunay ve 6 Nisan tarihinde asla tavsiye etmiyorum. 6 Nisan'da hiçbir şey yapmıyoruz, oturuyoruz evde, televizyon izliyoruz. Şimdi diğer bir tarih ise 20 Nisan. 20 Nisan tarihinde Koç burcunda güneş tutulması var. Yine ay enerjisi akabinde tavsiye çok etmediğim tarihler olduğu için 18 ile 22 Nisan tarihleri arasında hiç tavsiye etmiyorum. Bunun yanı sıra bir de retro başlıyor. Zaten Mars'tan gelen kötü bir açı var. Bu tarihleri dikkate alın. 18-22 Nisan'da hiçbir şey yaptırmıyoruz. Planları erteliyoruz. Kuaför randevularımızı erteliyoruz. Geldik 10 Nisan'a. Şimdi Venüs 10 Nisan'da İkizler Burcu'na geçiyor. Onun öncesinde Boğa Burcu'nda olacaktı ve kalıcı destekler, kalıcı işlemler için destekleyecekti bizleri. Bu yüzden dediğim gibi Boğa'dayken mutlaka yapın. Fakat Venüs İkizler Burcu'ndayken el yeteneklerini arttırır. Yani tırnak bakımları, kalıcı oje, protez tırnak, aynı zamanda saçlarla ilgilenmek, kestirmek, saç bakımları ya da saçla alakalı diğer işlemleri destekler. Ama Satürn'de zorlu bir açı işlem olacağı için 10 Nisan, 14 Nisan yine benim çok fazla tavsiye etmediğim tarihler arasında. Şimdi geldik beklediğiniz noktaya, ayın en güzel tarihlerine. Bu tarihleri mutlaka not alın çünkü önemli tarihler. Yaptığımız her işlem bize çok kalıcı güzellikler getirecek. Bizim için çok olumlu ve faydalı olacağı tarihlerdir. 4 Nisan, 5 Nisan, 6 Nisan ve 7 Nisan. Bu 4 günlük enerjide Merkür Kuzey Ay düğümüyle beraber Mars'la açısı güzel, Venüs Boğa burcunda. Bu tarihler çok güzel ve çok kıymetli, bereketli tarihler. Yaptığımız şeyler değerlenir, kalıcı olur ve bize gökyüzü yap enerjisini destekler. Bir de 16 ve 17 Nisan gökyüzüne baktığımız zaman güzel bir tarih. Zaten dediğim gibi ayın ilk tarihleri çok daha güzel, çok daha güzel bir enerjinin hakim olduğu tarihler. Sonrasında çok tavsiye etmiyorum çünkü retrolar ve Mars'ın yaptığı kötü açılar mevcut. Bu tarihleri not alın.
Belirttiğim tarihlerde işlemler yaptırın. Sonra vay efendim ben ne yaptım? Bu kuaför randevum benim niye böyle oldu? Saçımın boyası mı bir tutmadı? Kestirdim bana yakışmadı mı diye düşünmeyin. Çünkü bunlar Venüs burcuyla geldiği için, yani Venüs'ün hakim olacağı bir dönem olduğu için önemli tarihlerdir. Eğer güzelleşmek, ışıldamak, böyle bir parlamak isterseniz gerçekten Nisan'ın 4 ve 7 Nisan arasını kullanabilirsiniz. 16 ve 17 Nisan'da bizim için çok olmasa da, ilk günler kadar olmasa da güzel tarihlerdir. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizlere de Nisan ayında çok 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 güzel bir zaman diliyorum. Hoşçakalın.